Saçmalama oğlum. Seyfettin amca o. Bir şey olmaz.
Bunu Hekim Selim olarak mı söylüyorsun?
Bunu dostun Selim olarak söylüyorum. Bak göreceksin. Seyfettin amca kalkacak. Sonra dergiye son yazdığın yazı yüzünden senin ağzına tükürecek. Yerinde olsam şimdiden tırsmaya başlardım.
İnşallah ulan. İnşallah.
Göreceksin. İyileşecek. Müneccim boku yedim oğlum ben. Geleceği görüyorum. Seyfettin amca kalkacak. Biz gene rakı içmeye gideceğiz. Biliyorum.
Hocam. Baba. Hocam. Daha fazla ilaç veremeyiz.
Karanfil, sarı kantaron, okaliptüs yaprağı. Hadi bağırmaya mı başlayacaksın yoksa geleceksin mi? Hadi Kamran. Hadi. Yürü.
Zahide vukuatından sonra bıraktığını söylüyordun. Hani uğraşmayacaktın bu koca karı ilaçlarıyla?
Hale bak ki şu an baban için o küçümsediğin koca karı ilaçlarına ihtiyacımız var.
O bahsettiğim bitkiler neye benziyordu?
Dokunma. Yanarsın safi zehir. Sarı kantaron. Senin mektepli bir akraban vardı.
Hangisi?
Şu Fransız mektebindeki.
Feride.
Nasıl biri o?
Dilinin bayrak taşıyanıdır. Niye sordun?
Çamlıca'da tesadüf ettik bugün. Düştüğü durumu görmem için beni senin gönderdiğini zannetti.
Alıngan keçi. Öyle bir şey olmadığını söyleseydin.
Elbette söyledim.
Senin ne işin vardı Çamlıca'da?
Şair adama sorduğun suale bak. İlham arıyordum. Feride'ye rast geldim.
Siz nereden tanışıyorsunuz peki? Ben sizi tanıştırdım, anımsamıyorum.
Of Kamran, amma pimpiriklisin. Geçen gün konuştuk ya. Medreseler, umuma açık bütün yerler uyarılacak birer birer diye veba vukuatı sebebiyle. Ben de Fransız mektebine gitmiştim geçen gün. Orada tanıştım. Yalnız bugün müthiş hayal kırıklığı içindeydim.
Alırım ben onun gönlünü. Kızar küser ama darılmaz, kıyamaz bana.
İyi oldu.
Sabaha kadar başımda tıkır tıkır. Bir uyutmadın Müslüman. Senden bir huzur yok mu bana ya?
Yok. Ah. Öncelikle vücut direncini arttırdık. Düne nazaran daha iyisin baba. Tedavine mürrü safi ve üstübeçle...
Dur, dur, dur. Konakta kim var kadınların başında, sen onu de bana.
İkimiz de burada olduğumuza göre. <laughs> Dua edelim de kimse olmasın.
Güldürme.
Nasılsın Mirim?
Turp gibiyim, turp.
Sen git dinlen.
Biz de babamla sohbet ediyoruz hocam.
Uyuyacağım ben. Git sen hadi. Hadi, hadi git artık.
Pekala. Ben birkaç saate dönerim.
Evdekilere bir şey söylemek ki güldüm. Telaşeye lüzum yok. Ben rahatım burada, kafamı dinliyorum.
Sen hiç merak buyurma.
Hah, durumu nasıl?
İdrar sonuçları iyi değil.
Dalak zayıf görünüyor. Derideki ülseri temizledik lakin içerisi...
Demir. Demir takviyesini yaparsak dalağın vazifesini görmesini sağlayabiliriz.